Kevser Yayıncılık'tan Sema Erdoğan hanımefendiyi şiirlerini okumak üzere sahneye davet ediyorum. Muhammed Ali Muhammed selavat.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk kez bugün asılı kaldı yüreğim Kerbela semalarında. Ümitlerim bugün ateşe verildi. Külleri uçsuz bucaksız çöllere savruldu. Güneş bir kez daha utandı. Bir kez daha yandı alem. İnsan siyahın en korkunç halini usta bir ressam gibi nakşetti tarihin kalbine. Bütün renkler ilk kez bugün yitirdi anlamını. Hepsi sırayla ve saygıyla eğildi siyahın önünde. Ve pervasızca Nur Hanedanı'nın hayatında yer verdiler siyaha. Şimdi zaman durdu. Tüm saatler tek bir zamana kilitli. Ve alem sırtlanmış matem azığını hicret halinde. Sussun herkes, mühürlensin dudaklar. Şimdi konuşan susuzluğun ve suskunluğun kendisi. Bu çöl ne kadar da belalıymış. Dinin ev sahipliğini ateşler içinde ev sahipliği yaptı. Susadık. Su yerine üzerimize ok yağdırdı. Tufanlar ayaklandırıp fırtınalar kopardı. Kulaklarıma matem nameleri fısıldadı. Ümitlerim teker teker kurudu bu kurak çölde. Esir etti beni namahrem ellere. Aşkın ve ihanetin sınandığı günde tek şahidimiz oldu. Evet, biz esir, biz şehit ve bu çöl şahit. İlk defa sensizim. Gözlerimin gözlerinin kıblesine bakmadan nefes almak çok zormuş baba. Bugün anladım ki sana aşık olmak, yanmaya talip olmak demek. Senin kızınsam ölüme yürümem gerek. Minik yüreğimi aşkına sattın. Toprakla yoğrulmuş bu bedeni ateşinde yaktın. Ve şimdi aşkın kurban pazarında sana adandım. Sen yanımızdayken lal olan diller yokluğunda yılan zehri kusuyor üzerimize. Göğüs kafesim arasına sıkışıp kalmış kalbim ürkek bir kuş misali, nefes nefese.
Ne yöne dönsem toz duman, hangi tarafa yüz çevirsem ateş ve tufan. Senden sonra şikayet etmesin diye çok azarladım yaralı gönlümü. Ağlayıp düşmanlarını sevindirmesin diye mil çektim kan dolu gözlerime. Unuttum konuşmayı, cümlelere kilit vurdum, sustum. Dilime hapsettiğim isminden sonra bütün isimleri yasakladım kendime. Avuçlarıma sinen kokun kaybolmasın diye ellerimi birbirine kenetledim. Kimsenin elini tutmadım. Kulaklarımda çınlayan sesini yitirmemek için tıkadım kulağımı her şeye. Duymazdan geldim. Gözüm gibi bakıyorum yanağına bıraktığım veda busene. Namerdiğin bıraktığı tokat izleri bile silemedi yüzümdeki dudak izlerini. Kalbim tevekkül ve huşu ile namaza durmuşken boğazımda düğümlenen, yutkunamadığım sözler suskunluğa gebe şimdi. 3 yıla sığdırdığım senli duygularım faili malum bir cinayet kurbanı. Sen yoksun ya, kimse aşkın tarifini yapmaya cesaret edemiyor artık. Su damlası gönlüm senden sonra okyanusa döndü. Tufanları sürükledi merhametten yoksun bu insanların üzerine. Kalp atışlarımı dinle. Doğa doğa ismini zikredişime şahit ol. Şimdi adını bile bilmediğim, tanımadığım bir yerde tek tanığım ve tek tanıdığımla beni sensizliğe mahkum edenlerin arsız mahkemesindeyim. Öylesine bitabım ki çaresizliğimi savunmaya takatim yok. Bir an önce kalemim kırılsın istiyorum bu dört duvar zindanından azad olup kollarının arasında mahkum olmak için. İtiraz etmek gelmiyor içimden. Yokluk serabından seni içiyorum. Öyle bir iştahla içiyorum ki bir damlasını bile yere düşürmüyorum. Kalbim karanlık yüzler arasında aydınlık yüzlü aşinayı arıyor. Zor da olsa razı ettim gönlümü. Senden sonra nefes almayacak. Yokluğun arkadaş olmayacak. Her gece iki damla yaş süzülüyor yanaklarıma. Birinin adı Hüseyin, ötekinin Abbas. Gözyaşlarımı avuçlarıma topladım. Koynumda saklıyorum. Sana hediye getireceğim başka bir şeyim yok. Çok istedim ama artık dayanmıyor zayıf bedenim ayrılığa. Yıkık bir viraneye misafirim. Kanı donduracak bu soğuk. Bütün dudaklarda ölüm sessizliği hüküm sürüyor. Ey Muhammed'in haremine göz diken topluluk! Kırılası elleriniz ölüm fermanımız yazarken hiç mi titremedi? Anam babam sana feda dediğiniz insanın torununa kıyarken hiç mi içiniz yanmadı?
Kahpelik gömleği yapışmış bir kere kokuşmuş tenlerinize. Bu nasıl bir zillettir ki işlediğiniz cinayete naralar atarak sevinmektesiniz? Hangi cesaretle Allah'ın pak kıldığı beden üzerinde at koşturmaktasınız? Andolsun ki bugünden sonra başınız yerden kalkmayacak. Döktüğünüz bu kan üzerinize belalar yağdıracak. Işıksız kalacaksınız. İçine düştüğünüz zillet çukurundan çıkmak için attığınız her adımda biraz daha zelil olacaksınız. İhanetiniz bir leke gibi yapışık kalacak alnınıza. Yazıklar olsun size. Kalpleriniz tutsak, iradeleriniz iradesiz zalimlerin ellerinde. Gem vurulmuş özgürlüğünüze. Sizden önce hiçbir topluluk peygamber hanedanına böyle bir zulmü ve reva görmemiştir. Ehli beyte zulüm atalarınızın size mirası. Ve sizler bu kanlı mirasın zalim varislerisiniz. Babam ve amcam hayattayken gölgemize bile bakmaya cesareti olmayan sizler, şimdi elleri bağlı şehir şehir gezdirmektesiniz bizi. Sözde zaferin sarhoşluğu ile namahrem gözleri teşhir etmektesiniz Allah'ın mahremiyetini. Bu ilk ihanetiniz değil, son da olmayacak. Ben siyah giyerken sizler allı pullu elbiselere bürünmüşsünüz ya, vay olsun size. Benim matemim sizin bayramınız olmuş. Bizler size rahmet kalemiyle yeni hayatlar yazarken sizler zulmet kalemiyle bizim hayatımızı bitirdiniz. Biz ölümü saadet bilip matem rengine bürünürken sizler siyah kalplerinizle süslenmişsiniz ya, vay olsun halinize. Gafletinizden midir görmezsiniz başınızın üstündeki siyah gölgeleri? Gülemez artık Kufe'nin yüzü bir ömür. Başından musibet eksik olmaz. Olmasın. Babama vefa göstermeyene vefası mı olur kainatın? Olmasın. Salavat.